Evet, arkadaşlarımızla yemek yedik. Çok teşekkür ederiz.
Nasıl gidiyor aslanım, sizden devam edeyim ben dizi.
İyi gidiyor. Bugün repo günü, öyle akşam yemeğine çıktık. Keyfimiz yerinde, sağ olun.
Son bölümde bir gelinlik giydiğiniz bir düğün sahnesi vardı.
Şimdi sen oradan nereye geleceğini ben biliyorum senin.
İki bölümdür gelinlik giyiyorum. Ha evet tamam.
<laughs>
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 O sorulardan sıkıldınız sanırım.
Özgür, buradan gel. Nasıl?
O sorulardan sıkıldınız sanırım.
Biraz daha yaratıcı sorular bekliyoruz.
<laughs> Peki şey soralım, bir kedi buldunuz sanırım, yavru bir kedi.
<laughs> Ya evet.
Onun sahibini arıyoruz ya.
Evet.
Ama çıkmadı henüz.
Ya da yoksa eğer sahip arıyoruz ona. Çünkü ev kedisi olduğu çok belli yani.
Çok belli.
Burada da vardı aslında 5 tane yavru.
Ya her yerde var ve yani hakikaten kedi
<laughs>
Bizim evde şu an 4 tane kedi var.
gökten yağıyor.
Bir dışarıda baktığımız bir tane var. Bir de dün bir misafirimiz geldi.
Biraz fazla artık dört tane.
3 tane oldu, evet, fazla oldu.
Evlilik sorularına dediğiniz gibi artık cevap da vermiyorsunuz.
<laughs> Gerçekten. Bir dahaki buluşmamız daha yaratıcı.
Olur bizden duyarsınız. Olduğu zaman bizden duyarsınız yani.
Çünkü yakın dostlarınızın çoğu evlendi. Sizden de bekliyorlar muhakkak.
Allah mutlu etsin.
Ne dedik? <laughs> Oralara ben geleceğini biliyordum.
<laughs>
Gerek yok. Bizden duyarsınız, tamam.
Sen benden önce sezinledin, evet.
Peki size soralım o zaman, işten bahsedelim.
<laughs>
Yeni sezonda yaz ayı geliyor, bir film projesi var mı?
Bahsedelim.
Oyuncular arasında
Hmm.
Bakalım sürpriz olsun.
alıştınız.
Sürpriz olsun o. Sürpriz. Tamam.
Artık şey yaptık, siz filmlerde oynuyorsunuz, Aslı Hanım dizide şarkı söylüyor.
<laughs> Değiş tokuş yaptık değil mi biz meslekleri gibi?
Artık böyle bir... <laughs>
Aslı'nın ne kadar güzel şarkı söylediğini fark ettiniz değil mi?
Ya
Evet, fark ettik, fark ettik.
İnanılmaz. Fikret Kızılok'un bir şarkısını söyledi.
<laughs> teşekkür ederim. Vallahi çok utanıyorum öyle şeyler.
Gerçekten ben hayranlıkla dinledim yani. Çok güzel. Çok güzel şarkı söylüyor.
Utandı aslanım.
Sağ olun.
Ya çok güzel şarkı söylüyor.
Belki bir düet olur Murat Bey'in yeni albümünde.
Sağ olun. Ay.
Öyle bir hani anı kalsın.
Daha yeni çıkarttı ya. Ay.
En azından anı kalsın diye belki olur mu?
<laughs>
Düşünür müsünüz? Murat Bey çok beğeniriz.
Çok iddialı hareketler ya.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin.